Abi bu sefer Steinschanze'de ilk defa bir eczaneye gideceğim. Oradan bir Bioxin tablet. Yok, Bioxin şampuan sipariş vereceğim. Sonra bir tablet şey yapacağım. Tablet, e, kahve tableti var ya, ko- kofein tablet. Bakalım nasıl bir anekdot bizi bekliyor, nasıl bir yer. Şimdi kamerayı çevir gibi öyle. Yol etrafında korumalıkları boyalamışlar güzel renklerde. Herhalde burası. Ha bak işte. Apoteka. Buraya gireceğiz. Haydi kendimize iyi bak. Abi eczaneci biraz çetin ceviz çıktı. Kadın diyor diyor bu tabletleri çok içemezsin diyor. En fazla diyor bir buçuk tane içmen lazım. Bir tane içmen lazım. Dedim tamam abla ama dedim spora giderken bir tane içmem lazım ki dedim hani şeyim geçsin. Diyor yok olmaz diyor. Sadece bir kere içeceksin diyor günde. Abi Galatasaray bu maçı katiyen alması lazım. Çünkü bütün Fenerbahçeliler şu an böyle e, te- ekranların başında, hatta telefonda bile izlemeye başlıyor.
Ülke misin ben?
Bak bu arkadaş da çok koyu bir Fenerli. Abdurrahman. Galatasaray'ın yenmesi için elinden gelen her şeyi yapıyor abicim. Abicim Galatasaray halen iki bir önde, Antalya önde. Değerli arkadaşımız Abdurrahman şu an stres içinde. Ee, Galatasaray'ın Galatasaray'ın yenilmesi için bak ki açmış olur izliyor.
Sabahtan dua ediyorum.
Sabahtan beri dua ediyor Galatasaray'ın yenilmesi için.
Allah dualarımı kabul eder mi acaba bilmiyorum.
<laughs> Ama bu Galatasaray bu maçı <laughs> Galatasaray maçı vermez.
Allah Galatasaray'a fırsat vermesin.
Galatasaray bu maçı alacak. İnanıyorum şampiyonluğu yirmi dördüncü şampiyonluğu alacağız. Ondan sonra yirmi beşte alacağız. Ondan sonra artık onlar olsun. Şimdi çıktım buradan. Eve doğru gidiyorum. Maçı da aldık. Dediğim gibi yorucu bir antrenman. Ama iyi geçti. Abi bu sabah yine biraz yorgun kalktım. Dün spora gittiğimden dolayı. Şimdi yine tepeye dayandım. İşe gidiyorum. Her gün böyle bir saat git, bir saat gel. Orada kalıyor bana yirmi iki saat. Bakalım ne olacak. Böyle bu sarılarını falan alttan alayım. Çünkü gücünü diğer yapraklara versin. Böyle olmaz. Çünkü sevgisizlikten bu hale gelmiş. Atalarımızın genleri halen benim damarlarımda çok şey bir şekilde akıyor. Seviyorum bu şekilde uğraşmayı. Şu şekilde. Çiçeklerimiz. Bizim patron bakmamış. Unutmuş bunları. Bak. Görüyor musun?